Arkadaşlar hepiniz dersimize hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimiz kapalı T yani Tâ-i Merbuta. Arkadaşlar bazı durumlarda T harfi veya şu şekilde T harfi arkadaşlar veya şu şekilde görünüyor. Yani H'nin üzerine biraz daha yaklaştırayım. E, şeklinde gelir. E, Geçildiğinde T olarak arkadaşlar, durulduğunda ise cezimli H olarak da okunur. Arkadaşlar dersimize Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Cümleten herkese Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şimdi iki ve üç şekli var arkadaşlar. Bir daha göstereyim. T normalde bu. Bir de şu şekilde T var. Bir de şu şekilde T var arkadaşlar. Yani sanki H var burada ama üzerinde iki nokta var. Şimdi durulduğunda arkadaşlar e, nasıl okuyorduk? H diye okuyoruz. F, fi, lam serla, fila, ye cizim, filey, lam serla, fileyla. H cizim, fileyle, fileyle. Duruyoruz arkadaşlar. Yani burada cezim geldiğinde duruyoruz arkadaşlar. Bir altındakine bakalım. B cirbi, nun cirni, bini, ayn cizim, bini, mim serma, bi ni'ma, H cizim, bi ni'me. Burada da duruyoruz arkadaşlar. Yani H harfi olarak okuyoruz. Ee, burada gene e, cezim var arkadaşlar. Ya daha doğrusu şedde var, düzeltiyorum. Yani Y harfini iki defa okuyoruz. B serba yecri beyyi. Nun serine beyine. H cizim beyine. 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 Durulduğunda bu şekilde kelimeler böyle sonunda duruyor arkadaşlar. Durulduğunda fi leyle bi ni'me bi ni'me bi beyitine bey, beyinne beyinne düzeltiyorum. Beyinne. Evet arkadaşlar, şimdi geçildiğine bakalım. Geçildiği zaman nasıl oluyormuş? Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani şunu H'yi böyle görüyoruz ama T var üzerinde arkadaşlar. Yani bu geçildiğinde. Okuyalım şimdi daha iyi anlaşılacak. F fi lam serla fila yeczim filey. Lam serla fileyla T dicirtin fileyletin. Normalde bu H olmuş olsaydı arkadaşlar durulduğunda olacaktı. Ama üzerine iki nokta geldiği için <clears throat> geçiyor arkadaşlar. Fileyletin. <clears throat> Bir sonrakinde de B cir bi nun cirni bi ni ayn cizim bi ni'me mim serma bi ni'me T dicirtin bi ni'metin bi ni'metin bi ni'metin Evet, yani geçildiğinde arkadaşlar T, durulduğunda ise de H diye okunuyor arkadaşlar. Yani bu çok kolay. Ee, bi ni'metin. Burada da B serba Y cerri beyyi. Arkadaşlar şedde olduğu için Y'yi iki defa okuyoruz. Beyyi. Nun serine beyine. T dvertun beyinetun. Beyinetun. Bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Fi leyletin bi ni'metin beyinetun. Geçildiğinde de böyle okunuyor. Şimdi bir daha durulduğunda arkadaşlar tekrarlıyoruz. Elif ser'a lam cizim el. El. Cim serce elce. Nun serine el cenne. He cizim el cenne. Güzel. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Burada şedde işareti olduğu için nun'u iki defa okuyoruz. El cenne. El cenne. Duruyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir işaret üzerinde yok. O yüzden duruyoruz. Elif ser'a, zal serze, ezza, kaf elif ka, ezzeka. He cizim ezzeka. Ezzeka. Z'yi iki defa okuyoruz. Niye? Çünkü burada şedde var arkadaşlar. Ezzeka. Ve duruyoruz. Elif sera, sad serse, asla, lam serle, asala, he cizim asala. Asala. Yani ne oluyor arkadaşlar? Sadı iki defa okuyoruz çünkü şedde var. Asala. Elif sera, sad serse, asla, lam serle, asala, he cizim asala. El cenne, el, el zekah, el zekah, el zekah arkadaşlar. Elif lam cizim yok çünkü. El zekah, el-salah diye okuyoruz arkadaşlar. Duruldu. Bir de geçildiğinde bakarım arkadaşlar. T harfi var. Arkadaşlar geçildiği dediği zaman her zaman muhakkak T harfini görmemiz gerekiyor. Yoksa durulduğunda oluyor arkadaşlar. Yani kapalı T arkadaşlar. Ta'yı mertuba deniyoruz buna. Elif sera lam cizim el, cim serce el ca, nun serine el cenne, T cirti el cenneti. El cenneti. Arkadaşlar bu nedir? Şuradaki nunu iki defa oku diyor bize şeddemiz. El cenneti. Yani burası kapalı T var arkadaşlar. Burada duruyoruz. Evet. Geçildiğini düzeltiyorum arkadaşlar. Geçildiğini. Çünkü T var. Geçildiğini. Şurada yazıyor zaten. Elif sera, zal serze, ezzaka serka, ezzekate serte, ezzekate. Ezzekate. Burada Z harfini iki defa okuyoruz gene. Çünkü burada ne var? Ee, şedde var. Elif sera, zal serze, ezzaka felika, ezzeka, T serte, ezzekate. Ezzekate. <clears throat> Elif sera, sad serse, assa, lam serle, assala. T serte, assalate. Elif sera, sad serse, assa, lam serle, assala. T serte, assalate.
Burada da sad harfini iki defa okuyoruz arkadaşlar. Çünkü üzerinde şedde var. As-salate. El cennati, ez zekate, es-salate. Bunlar geçildiğinde. Durulduğunda ise de el cenne, el zekah, es-salah. Geçildiğinde ise arkadaşlar fi leyletin, bi ni'metin, beyinetun. Durulduğunda ise arkadaşlar fi leyle, bi ni'me, bi yemi, beyine. Beyine. Arkadaşlar bu dersimizde de kapalı T'yi yani şu şekilde gördük ve bu şekilde gördük arkadaşlar. Burada olduğu zaman e, geçiliyor arkadaşlar. Çünkü üzerinde T var. Burada ise de duruyoruz arkadaşlar. Yani şurada şu H kısmında bak. Geçildiğinde, durulduğunda, durulduğunda şöyle arkadaşlar. Yani sonunda bütün harfler bu şekilde cezimle bitiyor. Cezimli yani H okunuyor. H cezim, H cezim. Burada geçildiğinde ise T diye okunuyor arkadaşlar. T cirti, T serta, T serta görüyorsunuz arkadaşlar. Burada üç, iki farklı versiyonunu görüyoruz geçildiğinde. Burada ise de gene T dicirtin, T dicirtin, T dıbırtün arkadaşlar. Burada ise de geçildiğinde, yani şuradan gösteriyorum. Geçildiğinde de bu şekilde. Durulduğunda ise de zaten belli arkadaşlar. Dur dediği zaman H harfi bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Cümleten herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.